A'da iki tane farklı mutlak değer var. Bir tanesinin kökü burada dörttür. X yerine dört yazdığımız zaman iki çarpı dört sekiz, dört eksi sekizden eksi dört gelir. Mutlak değer dört. dört iki daha altı yapar. A'da çıkan değerlerden birisi altı. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman dört eksi iki x eşit sıfır olduğunda x yerine iki yazdığımızda burası sıfır oluyor. ikiyi alıp buraya koyduğumuzda iki eksi dörtten eksi iki gelecek. Mutlak değer eksi iki de artı yapar. Dolayısıyla iki iki daha dört olur. Bir de dört çıkıyor. En az kaçtır dediği için A'da dört değerini alıyoruz. Aynısını B için yapıyoruz. Y'yi burada y eksi biri sıfır yapacak değer y'nin bir olmasıdır. Bunu alıp diğer tarafa yazdığım zaman üç bir daha dört olur. Dışarıya dört olarak çıkar. dörtten bir çıktı üç. üç değeri geldi. Diğerini sıfır yapacak olan eksi üçü yazarsam burası sıfırlandı. Eksi üç eksi birden eksi dört oldu. Mutlak değer olduğu için dört. dörtten bir çıktı. Yine üç geldi. Herhangi bir tanesini alabiliriz. Dolayısıyla bunların toplamı en az yedi olacaktır.